Sevgili öğrenciler merhaba. onuncu sınıf videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiki konumuz jeolojik devirler arkadaşlar. Ee, şöyle bu sayfayla başlayalım. Bakın önce bir genel olarak sayfaya bakalım. Ee, çok karışık gibi geliyor. Bir tarafta milyon yıllar bir şeyler diyor. Ortada ne bileyim Permiyen, Karbonifer, Devoniyen, Silüryen, Jura, Trias vesaire bir şeyler deniyor. İsimleri zaten Tersiyer, Krat, işte, e, Tersiyer, Mezozoik, paleozoik gibisinden karışık geliyor ve şurada karınca sürüsü gibi maddelerimiz var arkadaşlar. Ki bu yine bizim kullandığımız kaynaklarda madde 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 yazılmış gayet güzel bir halidir arkadaşlar. Ama biz bizim felsefemiz şu. Bütün derslerde tarih, edebiyat, coğrafya fark etmez. Bütün derslerde arkadaşlar çok maddeli şeylerde önem sırasına göre sadeleştirme yapacağız ve bol soru çözerek bir iki yanlış tabii ki başta yapacağız ama en azından hmm, hangi konuların hangi maddeleri, mesela örnek jeolojik dönemlerin hangi dönemde en çok hangi olay soruluyor, bunu çok soru çöze çöze yapacağız. Örnek edebiyatta bir herhangi bir yazarın en çok hangi eserinin e, sorulduğunu ne yapacağız? Soru çöze çöze başta yanlış yapa yapa öğreneceğiz. En sonunda da en çok sorulan eserleri aklımızda tutacağız. Burada bu kadar çok görünümüne bakmayın. Beraber arkadaşlar ne yapacağız? Sırayla başlayacağız. Haydi başlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar Kambriyen öncesi dönemden başlayalım. Pre-Kambriyen. Pre öncesi demek zaten arkadaşlar. Pre-Kambriyen dönem ilkel zamandır, dört milyar yıldır arkadaşlar. Kıtaların burada bileceğimiz tek şey arkadaşlar, en eski kısmının oluştuğunu, en, yani en eski kıta çekirdekleri der bazı sorularda. En eski kıta çekirdeklerinin oluştuğunu, alg dediğimiz mavi yeşil algler var ya hani. Alg dediğimiz su yosunları gibi tek hücreli canlıların ortaya çıktığını bileceğiz ve en uzun dönem tabii ki bu olacak. Ve bunun arazileri günümüzde yok arkadaşlar. Çünkü e, dünyada iç dış kuvvetleri işleyeceğiz biz bu videolardan sonra. O zaman göreceğiz ki iç kuvvetler her zaman yer şekillerini oluştururken dış kuvvetler de arkadaşlar oluşan şekilleri yok etme eğiliminde olacak. Böyle bir döngü var dünyamızda. E, haliyle dört milyar yıl önce oluşan bir şeyin de şu an günümüzde kalma olasılığı yok arkadaşlar. Defterimize yazarken bakın arkadaşlar, bu şekilde yazdığımızda alttan üste doğru çalışacağız ki ne yapacağız? Günümüze doğru geleceğiz. Bizim günümüz şurası arkadaşlar. Ee, burada tutuyorum ekranı. Bakın Prekambriyen'de bileceğimiz hiçbir şey yok. En eski kıta çekirdeklerinin oluştuğunu, su yosunu dediğimiz tek hücreli canlıların oluştuğunu ve e, en uzun dönem olduğunu, yılına falan çok gerek yok arkadaşlar.
Paleozoik dönemde e, şöyle. Birinci zaman arkadaşlar isimlerini kesin bilmemiz lazım. Ben başta size ben onu söyleyeyim. Az bir şey zahmet edip bunu çalışmanız lazım. Paleozoik neymiş? Birinci dönem arkadaşlar. Bak şuradaki isimleri çalışmanıza, bilmenize gerek yok. Bir kere bunları silin, gözünüzde görmeyin. Yıl, şuradaki yıllarını da bilmenize gerek yok. Yok iki yüz doksan dört milyonmuş, yok yüz seksen altı milyonmuş. Siz dönem isminin kaçıncı zaman olduğunu, mesela Paleo bir, Mezo iki, tamam. Dönem isminin kaçıncı olduğunu, şu kısmı geçiyorsunuz. Bu çok detay bir bilgidir ve burada ne yapacağız? En önemli olayları eleyerek yazacağız. Diğerlerine çok dikkat etmeyeceğiz. Artık diğerleri de çıkarsa soruda, ki çok nadir çıkacak. on soruda bir tane ya çıkar ya çıkmaz arkadaşlar. O zaman da biz ne yaparız? Bunu öğreniriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar Paleozoik birinci zaman şöyle dönemleri var. Bunun aslında hikayesini anlatabilir, anla hikayeleştiririz. Yani aslında benim çalışma mantığım oydu. Gözümüzde ne yapacağız? Bunu hikayeleştireceğiz. Tarihi de ben öyle çalıştırdım. Milli mücadele döneminde hani Atatürk'le beraber neredeyse seyahate çıkardım. Savaşlara katılırdım. Osmanlı döneminde keza aynı. Fatih Sultan Mehmet'le İstanbul'u fethederdim. Yani biraz bu konularda manyak olmanız lazım. Bu dönemde bir film gibi, bir animasyon gibi dünyanın bu ikiye ayrılmasını, işte sonra üçe dörde ayrılmasını, şu an yedi kıta olmasına falan belli bir sıraya göre ne yapmamız lazım? Çalışmamız lazım. Ha, ezberim güçlü diyorsanız tabii ki ezberleyin. Şimdi arkadaşlar birinci dönemin şu özellikleri var. Yeryüzünde tek bir kıta Pangea arkadaşlar. Ben bunu daha temiz bir not yazabilirim. Ve Pantalasa okyanus, yani tek kıtanın adı Pangea, okyanusun adı Pantalasa ama bence okyanusu kapatın, gerek yok. Neyi bileceğiz? Tek kıta Pangea. Ee, bunu aklımızda şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Paleozoik birinci zaman ya. Birinci zaman eşittir bir kıta yazacağız. O da ne arkadaşlar? Pangea. Tamam. Ee, Hersinyen ve Kaledoniyen orojenezleri, bunları bilin. Dur, bileceğinize yıldız atayım arkadaşlar şöyle. Bu orojenez dağ oluşumuydu. Bunları karıştırabilirsiniz. Birisi Appalaş Ural Dağları, birisi Norveç İskoçya. Yani aslında haritada göstereyim arkadaşlar. Ee, Norveç, İskoçya'nın, Norveç'in olduğu taraf burası, İskoçya burası arkadaşlar. Ee, Appalaş Dağları şurası, Ural Dağları burası, burası arkadaşlar. Ee, Norveç ve İskoçya'yı şöyle, Kaledoniyen'de O var ya arkadaşlar. Norveç'te de O var, İskoçya'da da O var. Bakın diğerlerinde yok. İçinde O olan orojenezde o zaman ne yapacağız? Norveç ve İskoçya diye. Eğer zaten biz klasik çalışmayacağız ki, test çalışacağız. Seçenekte illaki Norveç ve İskoçya'nın orojenezini sorarsa içinde O geçen orojenez. Ee, burada Kaledoniyen'de hangi işte dağlar oluşmuştur derse içinde O olan ülkelerin, Norveç'in ve İskoçya'nın dağlarını yazacağız. Bu kadar basit. Şiddetli kıvrılmaları geçiyoruz. Gür ormanların olduğunu geç biliyoruz mantıken ama taş kömürü. Arkadaşlar bunu sıra sıra ben en sonunda temiz bir kağıtta düzenli bir şekilde vereceğim. Siz onu not yazarsınız.
Birinci zamanda hocam ben hiçbir şey bilmek istemiyorum, bir tane bir şey söyleyin bana derseniz taş kömürü arkadaşlar. Direkt taş kömürünü bileceksiniz. Tamam mı? Birinci zamanda taş kömürü, sonra Pangea olduğunu bilin. Tekrar ediyorum. Birinci zaman bak şunları yazın. Birinci zaman eşittir bir kıta deyin, ona Pangea olduğunu bilin. Ee, Hersiyen ve Kaledonian orojenezleri ve Norveç, İskoçya'nın O harflerini şifrelediniz artık burada. Gür ormanlar ve taş kömürü. Burada arkadaşlar gür orman mantığını da açıklayayım size. Kambriyen, Ordovisiyen, Siluriyen, Devoniyen ve Karbonifer. Arkadaşlar dünya ilk oluştuğunda hani neredeyse bir ateş topu gibi her yerin lav olduğu, her yerin işte volkanizmaların olduğu vesaire. Yavaş yavaş artık soğuma süreçlerinin olduğu dönemde dünya tabii ki oldukça kurak, yağışsız vesaire. Sonra arkadaşlar o volkanizmadan çıkan su buharları birike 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 öyle bir yağmur ya başlatıyor, başlatıyor ki arkadaşlar. Devoniyen döndüğümüz dönemde bak siz bunu bilmeyeceksiniz ama ben hikayesini anlatayım. Devoniyen dediğimiz dönemlerde adı üstünde dev, bitkiler, o eğrelti otları, ağaçlar vesaire her şey arkadaşlar devasa boyutta. Hani Yusufçuk dediğimiz helikopter böceği var ya, gerçek bir tayyare, gerçek bir uçak boyutunda, kırk ayaklar, çıyanlar, işte kocaman arkadaşlar. Yani dev gibi o sulak şeyde büyüye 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 artık dev, dev gibi oluyorlar. Burada da bitkiler, gür ormanlar dedik ya zaten burada. Gür ormanlar arkadaşlar ne yapıyor? Ee, sonraki döneme geçildiğinde karboniferi, bak adı üstünde karbon zaten. Bu sefer de fosilleşiyor arkadaşlar. Yani nasıl çürüyenler, işte ölenler vesaire şeyler bitkilerin. Bir yerde birike birike çukur alanlarda birike birike üstü örtülü örtülü arkadaşlar. T günümüzde bakın kaç milyon yıl önce, iki yüz üç yüz milyon yıl önce, üç yüz milyon yıldır yerin altında artık taşlaşmış ve taş kömürlerini o şekilde oluşturuyor. Çok kaliteli bir kömürdür arkadaşlar. Sanayicilikte, demir çelik sanayisinde kullanılıyor. Çünkü yumruk şeklinde atıyorsunuz. Yumruk şeklinde çıkıyor ve saatlerce ısı veriyor. Yüksek bir ısı veriyor arkadaşlar. Kaliteli bir kömürdür taş kömürü. Mantığını anladınız değil mi? Burada Devoniyen'de yağışlı dönemde bitkiler, hayvanlar çok gürleşiyor. Gür ormanlar oradan oluyor. Sonraki karbon döneminde karbon kömürle ilişkilendirin zaten. Karbon döneminde arkadaşlar ne yapıyor? Ee, o bitkiler işte kopup yaprakları, dalları, gövdeleri çukur alanlara taşındığında, üstleri zamanla örtündüğünde, üç yüz milyon yıldan bahsediyoruz. Üstleri örtüldüğünde ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, kömürleşiyor. Taş kömürü o şekilde oluşuyor. Geçiyoruz Mezozoik. Mezozoik ikinci zaman arkadaşlar. Günümüze yavaş yavaş geliyoruz. E, Mezozoik'te arkadaşlar üç dönem var. Trias, Jura, Kretase. İsimlerini bilmeyin. Bak ben şurayı anlattıktan sonra buradan bildiğim hikayelerini anlatacağım. Hani aklınızda belki daha kolay kalır diye. Siz bunları sakın kafanızı karıştırmayın. Tamam. Yıl ve dönem isimlerini çalışmayacaksınız.
Ama ikinci zamanın mezozoik, birinci zamanın paleozoik olduğunu ve şurada benim vurguladığım, yıldız attırdığım özellikleri kesinlikle bileceksiniz. Mesela bir de taş kömürünü kesinlikle bileceksin. Tamam. En çok çünkü birinci zamanın taş kömürü sorulur ve Pangea'ya geçer oradan. Çok detay sorular artık Hersinyen ve Kaledonyen der. Zaten bu kadar çalıştıktan sonra e, bu dönemden kaçıracağın soru olmaz. Tamam. Her şey size bağlı arkadaşlar. İkinci dönemin adı Mezozoik arkadaşlar. Burada arkadaşlar bak dur bakayım neler varmış. Büyük oranda tortulanma ve birikme. Evet, tortulanma dediğimiz olayı birazdan şeklini çizeyim arkadaşlar. Alp Himalaya orojenezine hazırlık işte. Yıldızımızı buna atıyoruz arkadaşlar. Hazırlığa dikkat edeceksiniz. Ben bunun hikayesini şekil üzerinden anlatacağım. Pangea ikiye ayrılmış. Kuzey yarımkürede Lavrasya, güneyinde Gondwana kıtası oluşmuş arkadaşlar. Dinozorlara yıldız atıyoruz. Karadeniz bugünkü görünümüne benzer. Bugünkü görünümüne benzere. Yazmak isteyen bunu yazsın. Bu da soruluyor. Çok görüyorum bunu arkadaşlar. Şimdi buradaki konuyu şekil üzerinden açıklıyorum. Evet arkadaşlar, şekil üzerinden açıklayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada jeosenklinal diye bir kavramımız var. Deniz veya okyanus tabanlarındaki şu çanak şeklindeki çukur alanlar, bunlar genelde birikme sahalardır. Şimdi şurada hazır şekil varken bak, birinci zaman eşittir bir kıta Pangea'da, ikinci zaman eşittir iki kıta. Yani şu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Ben bakın buraya yazdım. Bir tarafa Lavrasya, bir tarafa Gondwana dedim. E, tortulanma şu arkadaşlar. E, dış kuvvetlerin, işte akarsuların, rüzgarların vesaire taşıdığı malzemeler deniz veya okyanus tabanlarında bak tabaka tabaka biriktirilir. Yani bir dönem taşınan malzemeler bir çizgi oluşturur. Sonra ikinci dönem oluşturan malzemeler bir çizgi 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 derken birikir arkadaşlar. Şimdi aslında ikiye ayrılmış şu kıtaya biz şuradan bakıyoruz. Tamam mı? Yani şurada bir çocuk olduğunu düşünün, buradan bakıyoruz. Yani şöyle aslında bak, Lavrasya ve Gondwana. Anlaşıldı değil mi? İşte az önce jeolojik zamanlarda dedim ya, Mezozoik Alp Himalaya orojenezine hazırlık dönemidir arkadaşlar. Yani aslında bu dönemde ikiye ayrıldı. Tortullanma süreci başlıyor arkadaşlar. Yani okyanus, şuradaki okyanus bakın. Türkiye bu arada daha yok arkadaşlar. Türkiye piyasada yok. Türkiye normalde burada ama henüz biz oluşmadık arkadaşlar. Biz o sıralar sular altındayız. Deniz altındayız. Tetis denizinin altındayız. Bakın şu iki taraf, yani şöyle gösteriyorum. Bak şu deniz, bak deniz okyanus, Lavrasya ve Gondwana, tamam. Buraya arkadaşlar bu taraftan gelen malzemeler, bu taraftan gelen malzemeler bir iki bir iki, bir iki bir iki e, tortulanma süreci dediğimiz tortulanma olayı oluşuyor ve işte bu hazırlık, tamam mı? Üçüncü dönemde buradan yan basınçların etkisiyle bir sıkışma gerçekleşecek ve aynı şu şekilde olduğu gibi buradaki alanlar şöyle yükselecek. İşte Türkiye vesaire bu, bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Şöyle Türkiye buradaki suyun üstüne çıkacak ve artık bakın biz zaten şu ortadayız ya harita olarak. Bakın gösteriyorum. Bakın biz buradayız. Tamam.
Bak şurada, şurada. Türkiye artık su yüzüne çıkacak şu şekilde ve Toroslar dediğim Torosların da içinde bulunduğu Alp Himalaya dağ, dağ sırası oluşacak. Yani birazdan yazacağım ama Alp Himalaya orojenezine hazırlık ikinci zamanda, şu şekilde unutmayacaksınız. Üçüncü zamanda bu böyle yükseliyor ve şu şurada biriken malzeme su üstüne çıkıp Türkiye'de dahil Alp Himalaya orojenezine ne yapıyor? Oluşturuyor arkadaşlar. Evet, tekrar e, konumuza dönüyoruz. İkinci zamanda yazacağımız olaylar şu. Eğer videoyu durdurup yazan öğrenciler varsa. E, tortulanma ve birikmenin ne olduğunu anladık arkadaşlar. Bunu yazmayın. Alp Himalaya orijini, hatta dur şu şekilde yazmayın. Bunu ben daha güzel yazdırırım. Bir kere arkadaşlar ikinci zaman eşittir iki kıta diyeceğiz. Bunu neden diyoruz? Birinci zaman eşittir bir kıta diye başladık cümleye. Yani dönemlere. İkinci zaman eşittir ilk cümlesini bunu yazın arkadaşlar. İkinci zaman eşittir iki kıta. Bir tarafta Lavrasya, öbür tarafta Gondwana. Ee, dinozorları başa çekin arkadaşlar. Bundan sonra dinozorları yazın. Ondan sonra Alp Himalaya'ya hazırlık. Bak bir daha çiziyorum. Alp Himalaya'ya hazırlık mantığını anladınız. Bak şu şeklin gözünüze gelsin. Hazırlıktan kastı da şu aslında. Bu aradaki boşluğu arkadaşlar birikim süreci devam ediyor. Yani yükselmiş hali Alp Himalaya orijini, Alp dağlarından başlayıp Toros dağlarının içinde bulundu ve Himalaya dağlarının olduğu bir sıra dağ silsilesi arkadaşlar. Onun hazırlığı bu kısımda, yani birikmenin olduğu kısım neymiş? İkinci zamanda. E, tuzak olarak arkadaşlar yemliyorlar Alp Himalaya, yani atıyorum üçüncü zaman özeline Alp Himalaya orojenezine hazırlık dönemi diyorlar ya da ikiye Alp Himalaya orojenezi oluştu diyorlar. Aman ha, bak ben burada size söylüyorum. Geldik tersiyer üçüncü, üçüncü zaman ama önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Milli Eğitim'in kitabında, yani son dönem kaynaklarda artık üç ile dördü birleştirdiler. Senozoik oldu. Siz parça parça bileceksiniz ama olur ya soruda gelir tersiyer ve kuvaternerin senozoik olduğunu, yani daha doğrusu şöyle senozoik diye bir dönem söylerler size, bunun he, üç ve dört olduğunu bilin. Dönemlerde kendi içinde ayrı ayrı özelliğini bileceğiz arkadaşlar. altmış beş milyon yıl önceden bahsediyoruz. Tersiyer. Bakın arkadaşlar Alp Himalaya bu sefer ne yaptı? Oluştu. Az önce işte birikim dönemiydi. Hazırlanıyordu. üçte oluştu. Film dedim ya arkadaşlar. Gözünüzde bunu üçüncü zamanı ben şöyle canlandırıyorum gözümde. Hani canlandırmayla aklımda tutuyorum. Dünyada kıyametin neredeyse koptuğu dönem düşün. Her yerde depremler, her yerde orojenez faaliyetleri, her yerde bir hareketlilik, hareketlerin hızlandığı bir dönem. Ee, ya resmen kıyamet kopuyor. Nasıl diyeyim? Her yerde volkanik olaylar, depremler, işte ne bileyim bir, bir, bir telaş yani bir şey. Alp Himalaya orojenezi burada oluşuyor arkadaşlar. Bakın şiddetli volkanizma ve depremler, yani üçüncü zaman siz kıyamet gibi düşünün.
Geldim buraya. Yıldız, yıldız, yıldız. Petrol, bor, lignit, tuz. Bu tarafına da yıldız. Arkadaşlar ben bunu dersimde şöyle anlatıyorum ve anlatacağım. Aha da bu, bu kadar madde var. Karınca gibi görüyor musunuz? Karınca sürüsü gibi. Hocam ben o kadar tembel bir öğrenciyim. Hiçbirini aklımda tutmak istemiyorum ama bana deyin ki bu kadar şeyin içinden, bak bu kadar yazının içinden bir tanecik ya bir tanecik bir şey tutun deseniz benim diyeceğim şey budur arkadaşlar. Ya hiçbirini tutmayın. Ne birinci zaman taş kömürünü, ne ikinci zaman dinozorlarını, e, hazırlık dönemini, hiçbirini tutmayın arkadaşlar. Yani bir tane hakkınız varsa bu kadar dört zamandan arkadaşlar petrol, bor, lignit, tuzun üç olduğunu tutun. Sorularda hemen hemen her soruda bu var arkadaşlar. Tamam. Yani cümlede petrol, bor, lignit, tuz gördüğünüz an direkt üçe atlayın. Ve bu kadar dönemden tek hakkınız kullansa ben bunu seçin derim. O kadar yazdık ama biz ne yapacağız? Tabii ki çalışkan öğrenciler olarak hepsini bak bütün ıvır zıvır cümleleri değil ha. Sadece benim yıldız attığım bak şu videoda sesli olarak üzerinde durduğum şeyleri yapacağız. Petrol, bor, lignit, tuz. Arkadaşlar biz Türkiye lignit yatakları bakımından zenginiz hemen hemen her yerde. Bunun sebebi de Türkiye arkadaşlar ikide sular altındaydı. E, dedim ya şurada üçte Türkiye artık e, su üzerine çıktı ve yükseldi. Bizde mesela ikide dinozor vardı. Bizde dinozor fosili bulunmaz. Bunun sebebi çünkü Türkiye o halde kara halinde değil. Yani dinozorların üstünde yürüyeceği bir Türkiye yoktu yani. Biz o sıra deniz altında mışıl mışıl uyuyorduk. Tamam. Ee, heh, bu arada şunu atlamışım. Jura dönemine dikkat edin arkadaşlar. Dinozorlarla ilgili bir film var. Jurassic Park. İsmi tabii ki tesadüf değildir. Dinozorlar Jura döneminin başında yaşayıp sonunda yok olmuşlardır arkadaşlar. Filmin adının Jurassic Park olma sebebi de aslında buradaki Jura döneminde yaşadığından gelir. Bu da bir genel kültür bilgi. Üçüncü zaman Alp Himalaya oluşuyordu. Hazırlık ne zamanda? İki. Şiddetli volkanizma deprem oluyordu. Kıyamet kopuyor gibi düşünecektiniz film gözünüzde hocam. Birikme dönemi başlıyor. Yani şöyle şimdi birikme oluşuyor ikide, artık üçte hareketlenmeler, yükselmeler başlıyor arkadaşlar. Atlas ve Hint okyanusları belirdi. Bunu çok defterinize bence yazmayın. Bunu soru çöze çöze öğrenirsiniz. Ha hocam ben çok çalışkanım, hepsini aklımda tutabilirim diyorsanız şey yapın ama benim şu an hitap ettiğim kesim, kesim ortalama ve ortalamanın altı öğrencileri anlatıyor gibiyim arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama tamam. Yani çalışkanlar varsa ne yapsın? Durdursun, hepsini yazsın ama gene de bilgi kirliliğine karşıyım arkadaşlar. Önce en meşhur şeyleri tutun. Konuyu uzatıyorum örnek verince ama hep edebiyat örneği veririm. Örnek Sabahattin Ali'nin şimdi yirmi tane eseri varsa ıvır zıvır hani kimsenin bilmediği eserleri ezberlemeye çalışmaktansa gidin Sırça Köşkü, Kürk Mantolu Madonna'yı, İçimizdeki Şeytan ezberleyin üçünü.
Bırakın diğerleri de soruda çıksın ki çıkmayacak. Hep bu üçü büyük ihtimalle soruda döndürülecek zaten. Bunları gördüğünüz zaman Sebahattin Ali denilecek yani. Burada da öyle arkadaşlar. Yani ıvır zıvır özellikleri bilmeye gerek yok. Birinci zamanda taş kömürünü bileceksiniz. İkide hazırlığın olduğunu, dinozorların olduğunu bileceksiniz. Üçte tüm dönemler içinde arkadaşlar sadece bilmeniz gereken belki de bu. Petrol, tuz, bor, linyitin üçte olduğu. Türkiye'de o yüzden linyit arazilerinin çok olduğu. Üç, üçüncü zamanda biz yükseldiğimiz için, artık su üstüne çıktığımız için arkadaşlar. Bugünkü bitki hayvan toplulukları ve Atlas Hint okyanusları diyeceğiz arkadaşlar. Evet. Kuvaterner e, zaten quarter çeyrek, çeyrek kuvaterner de ona benzetiyorum ben. Bilmiyorum şimdi İngilizce hocaları izliyor mu videoyu ama e, kuvaterner quarter çeyrekten aklınıza gelir arkadaşlar. Dördüncü zaman. Bu arkadaşlar günümüz. Bunu ben o şekilde tutturuyorum. Bu günümüz arkadaşlar. Bak burada insanı bence başa yazmalıyız. Yani sırasına göre değil de arkadaşlar şey yapmamız lazım. Bir kere günümüzse biz insan değil miyiz arkadaşlar yani? Biz hangi dönemde yaşıyoruz o zaman? Kuvaterner günümüzse kuvaternerde. İnsan derse soruda ne? Ee, neydi onun adı? İnsan derse kuvaterner. Aha da bu. Dördüncü zamanda tek bir şey bilecekseniz bunu bilin. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluştu arkadaşlar. Ege karasının çökmesiyle Ege Denizi oluştu. Ege Denizi İstanbul Çanakkale'nin oluşması. Ee, buzul dönemleri, as, buzul dönemleri ya da iklim dönemleri deyin arkadaşlar buna. Burada en çok özellik ya bilmemiz gereken dördüncü zaman arkadaşlar. Çünkü günümüz olduğu için her şey bizi etkiliyor arkadaşlar. Dönemin sonunda buzul çağı, iklim, iklim bak iklim. Neymiş? Dördüncü zaman biz insanız. Hangi dönemde yaşıyoruz? Bu dönemde kuvaterner. İklim, İstanbul, Çanakkale ve Ege Denizi. Bunun hikayesi de şu arkadaşlar. Şu bakayım harita gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Türkiye burada. Normalde burada Ege Denizi'nin olduğu yerde şey yok arkadaşlar. Yani deniz yok işte. Tetis Denizi dediğimiz deniz var arkadaşlar. Yükselme hala devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Yani ikide başladık yükselmeye. dörtte devam ediyor yükselme arkadaşlar. Belli bir şeyden sonra Ege bölgesinin olduğu yer kırılıyor. Çat diye aşağı geçiyor arkadaşlar. Yani şöyle düşün, yükseliyor yükseliyor. Ege bölgesinin olduğu yer çat diye kırılıyor. Ve buradaki e, Akdeniz'in sularıyla hop Karadeniz'in suları ne yapıyor arkadaşlar? Birleşiyor. Zaten İstanbul Çanakkale boğazları da o çökme sıralarında oluyor. Direkt Akdeniz'in suları, yani şöyle düşün, yükseldi. Buradaki Akdeniz suyu alçak olan Ege Denizi'nin olduğu yere doğru çökecek, şey ak- akacak. Oradan ne yapıyor arkadaşlar? Dolaşıp boğazlar da oluştuğu için Karadeniz'in suyuyla birleşiyor. Bak aslında e, film gibi, hikaye gibi arkadaşlar. Burada anlattım. Biraz hızlı anlatıyorum. O da heyecanıma verin arkadaşlar. Heyecan derken anlatma isteğimi, anlatma aşkıma verin arkadaşlar.
Ee, umarım faydalı oluyorumdur. Şu karışık gözüken dönem aslında hikayeleştirirseniz ve neyi bilmeniz gerekirse o kadar kolay. Bakın birinci zaman deyince tekrar edelim. Önce defterimize yazacağız. Ben yazılmış halini birazdan veririm. Birinci zaman eşittir bir kıta. İkinci zaman şey, e, taş kömürünü bileceğiz arkadaşlar. Çok detay sorarsa Hersinyen, Kaledonyen orojenezlerini zaten test çözeceğimiz için bize ya Hers, Hersinyen'i, Kaledonyen'i verecek ya Norveç'i, İskoçya'yı verecek. O harflerinden orojenezdeki O'yu bulabiliriz arkadaşlar. İkinci zamanın başına defterimize ikinci zaman eşittir iki kıta diyoruz. Bak bir sıra şeklinde bir mantık çerçevesinde dinozorları biliyoruz ve üçüncü cümle olarak Alp Himalaya hazırlığı yıldız atacağız. Mantığını bence gayet iyi anladınız. Bak şu şekil vardı ya, göstereyim. Bakın. Mantığını anladınız. Üçüncü zaman Alp Himalaya oluşuyordu. Niye? ikide hazırlanıyordu. Bak üçte oluşuyor. Ama tüm dönemlerden hocam bir tane bilim diyorsanız petrol, bor, lignit, tuz gördüğünüzden soruda hemen tersiyer diyeceksiniz. Üçüncü zaman diyeceksiniz. E, dördüncü zaman en çok özellik bilmemiz gereken yer ama kolay. İnsanların, yani aslında günümüz olduğu için biz insanlar bu dönemde yaşıyoruz. İklim olayları bu dönemde, buzullar da aslında iklimi alabiliriz. Burada bilmeniz gereken tek cümle İstanbul, Çanakkale, Ege Denizi. Hani hakkı, hepsini bileceksiniz. İlla ki soru çoktur arkadaşlar ama hepsinden hocam ben birer tane bilsem bana yeter derseniz ben size bunları seçtiririm. İstanbul, Çanakkale, petrol, buz, tuz, lignit, dinozor ve ikiye ayrılma kısmı, Pangea ve taş kömürü arkadaşlar. Şimdi notu da bırakayım. İyi çalışmalar. Lütfen bol bol çalışın. Yorum atın bakalım eğer faydalı olabiliyorsam. Tamam. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, e, vedalaşmıştım ama şunu yazdım. Tekrar videoyu başlattım. Bakın defterinize anında jeolojik zamanında sadece bu kadarcık yazacaksınız. Kitapta ne kadar karışık da olsa, Milli Eğitim kitabında da benim anlattığım kitapta da sorularda bak bunu az bir şey zahmet edip ezberleyin. Sorularda bundan yani çoğunlukla bu çıkacak. Diğerlerini de yapa, yani yanlış yapa yapa ya da e, he buymuş diye diye öğreneceksiniz arkadaşlar. Tamam. T R işte yani bütün yıldızlı yerleri videoda anlattım. Şu an uzatmak istemiyorum. Burayı durdurursunuz defterinize bu şekilde bir film gibi hikayesiyle beraber arkadaşlar ne yaparsınız? Yazarsınız diyorum. Tekrar iyi çalışmalar diliyorum.